Herkese Denizli'den merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ertesi günden merhaba.
<laughs>
Dün bayağı çekim yapamadık çok.
Çok, çok yorulmuştuk gerçekten.
Aynen, bugün çekime başladık. Bugün Denizli'deyiz. Kır bahçesindeyiz.
Evet.
Annemgil de orada.
Teyzem var, babam, annem var.
Teyze var.
Birlikte buraya Kır Bahçesi denilen bir kafeye geldik. Burada kahvaltı yapacağız.
Kahvaltı yapacağız.
Size göstereyim annemi. Bakın böyle.
Burası böyle yeşil bir alan. Yemeğini kendin getirebiliyorsun. Etini kendin getirebiliyorsun. Grill yapabiliyorsun. Güzel.
Evet, çok güzel bir yer.
Bir de böyle biraz yüksekte. Onun için daha serin buralar. Öbür yerlere göre.
Bakın burada mangal yapabiliyorsunuz. İsterseniz kendi etinizi getirip ya da buradan böyle.
Aynen var. Şuralarda var mangallar yapıyorlar.
Çok güzel bir yer. Bugün Cevdet'le Denizli'yi gezeceğiz.
Bugün gezeceğiz.
İnşallah.
İnşallah hayırlısı bakalım. Şu Denizli'yi bir görelim.
Şöyle arkadaşlar, Pamukkale'ye gitmemeye karar verdik biz. Çünkü 3 günümüz var şu an bizim ve dedik ki hani Denizli'nin içinde değerlendirelim günümüzü. Pamukkale şimdi çok sıcak olur, onu düşündük.
Daha gideriz daha. Daha gideriz Pamukkale'ye. Bu sene değilse başka sene gideriz. Daha acelesi yok.
Aynen. Başka seneye gideriz inşallah.
Aynen. Bu sene Denizli'nin içinde gezeceğiz bu sene, değil mi?
Şimdi burada. Evet, burada gezelim. Hani sıcak olacağını tahmin ettim bir de ya, ne bileyim hiç gidesim yok şu an. <laughs> Ama öyle düşündük.
Evet.
Evet, o zaman daha bugün gün içerisinde neler yaparsak görüşürüz. Belki Cevdet'le bugün bayram yerine gezeriz.
Bayram yeri nere?
Orası böyle nasıl diyeyim, Hilfa gibi.
Aa, böyle mağazaların olduğu bir sokak.
Avusturya'da. Ama öyle de değil de biraz daha böyle sakin diyeyim sana.
Tamam.
Evet, oldu o zaman.
Görüşürüz.
Evet, annemle buluştuk. <laughs>
Selamünaleyküm cümleten herkese.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür, kızım damadım geldi, daha iyiyim.
Evet, buluştuk sonunda annemlerle. Güzelcik.
Bugün Kır Bahçesi'ne geldik kahvaltıya.
Evet, burada gösterdim ben size az önce. Burada kahvaltı yaptık. Şimdi gidiyoruz. <clears throat> Şeye gideceğiz. Çınar Meydanı'na gezeceğiz bugün Cevdet'le. Anne senin ne işin var? Bir şey diyordum.
Benim de çarşıda bir iki işim var.
Hı hı.
Ondan sonra klimacılar gelecek, klima takılacak.
Ha, bizim eve klima takılacak bugün.
Evet. Çok sıcak bu sene ya.
Aynen, bugün bu sene çok sıcak.
Bizim kanalın gizli starı geldi. Görmek istiyorsunuz, görmek istiyorsunuz. Aha burada.
Size hatta sonra annemlerin evini de çekeriz. Böyle ev turu çekeriz.
<laughs> Evde bir şey yok ki. Boş ev.
<laughs> Olsun. Öyle yani. O zaman daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi babam bizi Çınar Meydanı'na bıraktı. Biz burada Cevdet'te dolaştık. Arkamızda da özel gönlüm bakın. Evet.
Kahvaltımızı yaptık. Biraz buraları geziyoruz şimdi.
Cevdet'e buraları gezdireceğim biraz. Gerçi ben de tam bilmiyorum da artık dolaşacağız öyle. Geri dönüşte de otobüsle döneceğiz. Bakalım buralarda kalkıyor zaten otobüsler. Öylelikle siz de yanımızda gezdiririz inşallah bugün.
Hadi gidelim.
Cevdet Bey, horozumuz, meşhur horozumuz orada. Seni orada resim çekeyim mi?
Çek bakalım horozumuzdan.
<laughs> Evet. Beğendin mi memleketimi?
Güzel.
Güzel. <laughs> Yani mi?
Evet.
Kurban ol be memleketime. Mis gibi, şuna bak. Çektim seni Cevdet.
Horozla da fotoğrafımız oldu. Bu da nasip oldu.
Evet. Hadi gezelim bakalım.
Güzel. İyi işte fena değil.
<laughs> Fena değil deyip duruyor ya. Sivas'ı da göreceğiz beyefendi.
Sen Sivas'ı seyret. Ben seni.
Evet. Burada böyle dükkanlar var.
Depo.
Şöyle duruyor. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şu an Denizli'nin sokaklarında, bayram yerine daha doğrusu geziyoruz. Bayram yerine böyle ara sokaklara girdik. Yine ara sokaklarda çok güzel dükkanlar oluyor. Böyle giyim, yine tesettür giyim olarak söylüyorum. Yani size tavsiye olsun, yine çok harika elbiseler var. Hatta Cevdet'in halasında bir tane elbise aldık. Öyle yani. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Görün bakın bakın. Bir de bana diyor beyefendi sürekli kıyafet alıyorsun diye. Hayırdır Cevdet? Hayırdır?
Alışverişe geldim.
Kaç tane kıyafet aldığını farkında mısın?
Sonra karşılaştıralım benimkine seninkileri.
Tamam. Evde karşılaştıracağım. Evet, şimdi Uygun AVM adlı bir Denizli'de böyle bir mağazaya girdim. Burada çok güzel ev eşyaları var. Size de gezdirmek istiyorum arkadaşlar. Baya bakın böyle kocaman bir yer. Adı Uygun AVM'ydi buranın. Şimdi buraları gezmek istiyorum biraz. Bakayım, şuradan başlayayım. Neler var. Şöyle şuralar mesela. Şunlar çok güzelmiş. Bakın böyle set. Çok hoşuma gitti. Ya da şu mesela. Çay kaşığı seti. Güzel duruyorlar. Ondan sonra böyle geniş açı alayım, daha iyi olur. Hemen.
Bu da çok hoşmuş mesela şöyle. Güzel şeyler varmış burada. Bayağı çeşit var. Bakın böyle bambular. Böyle. Şu da çok hoş. Güzelmiş. Aa, bu tepsi çok güzel. Bu gerçekten çok güzelmiş. Böyle bir tane tepsi. Oh, beğendim. Beğendim, beğendim. Şu da var. Güzel. Başka. Evet, geziyoruz dostlar. Nereye gidelim Cevdet?
Geziyoruz.
Nereye gitmek istiyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Dolaşıyor.
Seni nerelere gezdireyim Denizli'de?
Bilmiyorum, biraz daha dolaşak sonra ben yemeğe götür.
<laughs> Sen beni götürmen lazım. Ben mi götüreceğim?
Yo, hep ben mi götüreceğim? Bir de sen götür.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Evet, biraz daha dolaşalım. Zaten akşam oldu. Bayağı gezdik buralarda biz.
Anan baban küser şimdi niye gelmediniz diye.
<laughs> Yok canım, ne küçük siz.
<laughs>
Siz de şey yaparsınız hani istediğiniz kadar gezersiniz dedi.
Evet.
Sonra da ya beni ararsınız gelirim ben almaya dedi. Ya da işte otobüsle yani gideriz.
Bakacağız artık.
Evet, geze geze belki otobüste gideriz. Çünkü otobüste daha zevkli oluyor. <laughs> İlla binmem lazım. Teyzem de sağ olsun bize otobüs kartını verdi.
Onun kartla gidip geliyor.
Evet. Ali Cami. Aa, ne güzelmiş. Öyle. O zaman beğendin mi?
Denizli güzel ya, sakin. İstanbul gibi değil.
Tabii canım, İstanbul çok karışık ya.
Evet. İstanbul yoruyor arkadaşlar.
Bayağı yoruyor. Ama o da ayrı güzel orası da.
Evet.
Yani yine gitsem yine bıkmam herhalde oradan. Evet. O zaman ne yapalım?
Hadi yemeğe gidelim.
Haydi.
Evet arkadaşlar. Aha, arkamızda da polis var. Biz ambulans da geliyor.
Ambulans.
Biz alışverişimizi yaptık. Bayağı gezdik.
Evet.
Yorulduk. Eve gideceğiz şimdi.
Daha doğrusu Cevdet alışveriş yaptı. <laughs>
Evet. Otobüsü bekledik de otobüs bayağı yarım saat bekledik, hiç gelmedi. Bir de 28 durak diyor.
Gecikme olmuş galiba. Durakta bayağı doluydu zaten. Biz de otobüste gitmedik. Taksiler de aksine buradan geçmiyormuş. Adam telsize sormuş hep. Ama yok şu an taksi dedi. Biz de baba taksi aradık.
Evet.
<laughs> Babam bizi almaya geliyor şimdi.
Onu bekliyoruz aynen.
Evet, babamı bekliyoruz.
Eşyalarımız da burada.
Burada.
Akşama devam, belki gezeriz, bir yerlere gideriz daha. Bir eve uğrayalım, değil mi?
Evet, şu an Çınar Meydanı'nda horoz heykelinin karşısında oturuyoruz. Babamı bekliyoruz. <laughs>
Aynen, heykel de şu arkada bir yerde.
Aynen.
Ağaç vardı, görükmüyor.
Böyle bayağı gezdik. Bu yukarıdan başladık, meydandan aşağı bayram yerine kadar dolaştık.
İndik çıktık indik.
Evet. Sonra yemek yedik. Sonra bir kafeye oturduk. Tatlı yedik. Böyle günümüzü bitirdik bugün.
Evet.
Bakalım.
Daha bitmeden gece de gezeriz.
Belki akşam yine çıkarız ama bilmiyoruz artık. Yarınki planımız şu, belki şeye gidebiliriz diye düşündüm. Seyir Tepesi'ne gidebiliriz. Orası yeni yapıldı. Çok güzel manzarası var.
Evet.
Belki oraya gideriz. Akşama belki babam dedi ki karlama yemeğe gideriz dedi. Başkarcı'ya. Orada çekim yaparız size. Pazartesi de şeye gitmeyi düşünüyorum. Aqua Park. Oraya gideriz belki ama o tam net değil. Pamukkale'nin yerine bu arada. Öyle yani denizde güzel bir vakit geçirmiş oluruz. Sonra da zaten ertesi gün gidiyor, salı günü.
Tatil bitiyor.
Aynen, tatil sona eriyor ve günlük hayatımıza, günlük yaşamımıza devam ediyoruz. Ama her şeyin bir sonu vardır. <laughs> Tatilin de sonu var.
Aynen öyle.
Maalesef.
Olsun, kışın gene giderik.
Cevdet istiyor kışın yine gidelim bir yerlere. Bakalım nasip.
Nasip kısmet bakarız.
Aynen.
O zaman sonra devam görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, aradan baya bir vakit geçti. Biz eve geldik, dinlendik biraz. Öylelikle şimdi akşam oldu. Nereye geldik? Karlama yemeğe geldik. Bizim Denizli'de bu meşhurdur. Böyle kar içine şurup yaparlar. Karlama derler. Öyle buraya onu yemeye geldik.
Aynen, gece Bayağı geç oldu. Saat 12 oldu.
Hı hı.
Ama buralar çok güzel, serin.
Evet, size bakın çekeyim şöyle her yerde.
Size göstereyim.
Burada karlama var. Burası bu arada baş karcı. Bakın burası var. Şuraya aşağıya doğru komple burası böyle karlama yerleri.
Buraya aşağı kadar gidiyor.
Çok güzel oluyor yani. Bizim burada çok meşhurdur burası.
Evet.
Evet, burada şimdi Cevdet de ilk defa yiyecek. Böyle teyzem de geldi.
Aynen, gel girelim bakalım.
Burada şimdi yiyeceğiz.
Girelim bakalım. Selamünaleyküm. Evet. Evet Gülsüm Hanım. Hazır mısınız?
Evet, çok severim ben.
Evet, ailecek buradayız. Şöyle çekelim. Denizli güzel. Denizi yok ama. <laughs>
Denizli güzel ama. Ay çok güzel koktu.
Bu şaka yapmak mecburiyetindeydim.
<laughs> Gerçekten adı niye öyle?
Evet.
Denizli ama deniz yok.
Buranın ismi Tonzullu mu öyle bir şeydi.
Ha.
Onu zamanla halk dedi Deniz Denizli.
Ha, o yüzdenmiş.
İsmi neydi buranın önce?
Daha da duramadı mı?
Tam hatırlamıyorum ama Tonzullu mu Tonzullu
Bilmiyorum. Başkaymış adı yalnız.
ha, şeylerden.
Heh.
Şu hanımefendinin.
Bizim sen yemiyor mu?
Şu da yok, bu hanımefendi.
Bu önce yemek yemiş.
Senin? Ha sen sonra mı yiyeceksin?
Ben tost yiyeceğim ya.
Geldi bu arada karlamalarımız.
Ben hemen bir iki deneme yapıyorum. Bu nasıl yürüyorsun biz bana bir gösterin.
Hadi
Böyle karıştırıp
Böyle
Cevdet deniyor.
mı?
bunu karıştıra karıştıra suyunu böyle yapacaksın.
Böyle de yiyebilirsin, böyle de çok güzel olur.
Karıştıra. Böyle karıştıra karıştıra.
Karıştıra karıştıra yiyeceksin bunu.
Bu buz gerçekten dağdan gelmemiş mi?
Gar. Hı, gardan.
Kar.
Bu kar.
Hı, garlardan.
Dağdan gelme.
Evet.
Hani bu karlı dağ nerede ya?
Buranın tepesi kışın hep kar oluyor.
<laughs> Arkada.
Bu karı topluyorlar. Şeylerin içine basıyorlar.
Aha.
Eskiden toprağın altına gömüyorlarmış. Üstüne saman yapıyorlar. Ama şimdi topladıklarına buzhaneye koyuyorlar. Ona arka yazında çıkarıp çıkarıp şey diyorlar.
Burada pazarlarda bile garlama satılır. Ama bunu tutmuyor.
Nasıl, beğendin mi Cevdet?
Benim bak onlar güzel yaptı. Öyle yapmanız lazım. Önce.
Böyle dibinden.
Annemler öğrenmiş iyice.
Ha, güzel yapmışlar.
Teyzem de öğrenmiş.
Hadi
Biz bunu çocukluğumuzda bile yapardık hep. Yani Denizli'de hep bilirler bunu. Şişeleri yapardık. Annem kendisi vişneyi kaynatırdı.
bakın böyle oluyor arkadaşlar bunlar.
Tarlaya bile giderken akşamdan bunu yapardık.
Karlıyor bunlar böyle.
Ekmek yuka yaparken yapırdım annem bile. Ben nasıl memnun olurlardı buz gibi yerlerde.
İnsan serinlendi. Aynı dondurma gibi.
Hı?
Ne güzel oluyor. Bak şimdi ben bunu şimdi böyle alıyorum.
Afiyet olsun.
Konuşuyor işte.
Yavaş ya, boğazın şişer. Neyse arkadaşlar, biz şimdi yiyelim, daha sonra artık görüşürüz.